Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Konya Ereğli'den devam ediyoruz. Yanımızda İVRİZ Gıda Pazarlama kurucusu Furkan Sümbül Bey bulunuyor. Merhaba Furkan Bey, öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra firmamızın konumundan bahseder misiniz?
Merhabalar Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İVRİZ Gıda Pazarlama'nın kurucusuyum. Konya Ereğli'de ikamet ediyorum.
Bildiğimiz kadarıyla şu anda piyasada olan güzel bir ürünün aynı zamanda Konya distribütörüsünüz, değil mi?
Evet.
Bu ürünümüz nedir? Bahseder miyiz biraz?
Bu ürünümüz herkesin bildiği gibi Churchill, tuz, limon, sodanın karışımlı hali, teneke kutu halinde. Güzel.
Bildiğimiz kadarıyla siz öncüsünüz bu konuda.
Evet.
Firmanız diyelim.
Evet.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz Furkan Bey. Ağzınıza sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.